Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün arkadaşlar sizlerle ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar plaketim geldi ve bu plaketi açacağız. Şöyle güzel bir yapmışlar. Güzel, çok güzel yapmışlar. Burada bir not var. Bunu okuyalım. Ben okuyacağım arkadaşlar. Tebrikler, tam tamına kırk iki aboneyi geride bıraktınız. Bu size az bir rakammış gibi gözükebilir. Fakat gerçekten büyük bir yol kaydettin, katlettin. Biz YouTube ekibi olarak ufak bir hediye hazırladık. Umarım beğenirsiniz. Samet Oyunda sev sevgiler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar YouTube plaketim. Şöyle bir plaket geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.